Kendi hedefi olmadan kurum hedefinin olması. Kişinin kendiyle ilgili bir misyonu, vizyonu olmadan kişiye diyorlar ki kurumumuzun misyonu ve vizyonu bu. Ya adamın kendiyle ilgili misyonu ve vizyonu yokken kurumla ilgili misyonu ve vizyonu olabilir mi? Olamaz. Neden olsun ki? Adamın en başta kendisi için yok. Örneğin herkese şu cevaplar geliyor. Ya ben işte geldim 40 yaşına, 50 yaşına. Benden bu saatten sonra geçti. Ben her şeyi çocuklarım için istiyorum. Ben de onlara diyorum ki çocuklarınız için istiyorsanız daha fazla. Çünkü neden? Çocuklarına bir şey verebilmen için önce ışığı kendinde tutman lazım. Sen aydınlanmazsan çocuğuna hiçbir şey aktaramazsın. Sen de olmayanı başkasına veremezsin. Ama maalesef bize deniyor ki ya kurumun kültürü, kurumun vizyonu. Önce senin kültürün. Sen o kültürünü yansıtamazsan başkasına bunun yansıması mümkün değil. Şimdi o yüzden bu soruları çok net bir şekilde cevaplandırmalısın. İşte bu nedenle sen öncelikle kendi hayat kılavuzunun net cevabını verebilmelisin. Ben kimimle başlamalısın. Öncelikle kendini bir tanımlamalısın. Kimim ben? Sen kimsin? Değil mi?